Milletvekili Aylin Cesur'dan dört dörtlük konuşma. Her fırsatta ülkeyi dört dörtlük yönettiğini söyleyen iktidarın Temmuz karnesinin dört bir yanı kırıklarla dolu. İyi Parti Isparta Milletvekili Doktor Aylin Cesur, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok ses getiren bir konuşma yaptı. Konuşmasında verdiği istatistiklerde dört rakamını sıkça vurgulaması ile Milletvekili Cesur'un konuşması ilgi odağı oldu. Milletvekili Cesur yaptığı meclis konuşmasında Türkiye'de hukuk ve ekonomi olmak üzere pek çok konuda iktidara yönelik eleştirilerini sempatik bir metotla sıraladı. Son dört günde arka arkaya dört zamla uyandık diyen İyi Parti Isparta Milletvekili Doktor Aylin Cesur yeni yıla kırık buruk girdi. Vatandaş ve dört ay içinde doğalgaza dört zam yapıldı. Bu son olur diye umdu vatandaş. Bir baktık her ay doğalgaza zam yapıyorsunuz. Son iki buçuk yılda konut fiyatları yüzde kırk dört arttı. Ev almak nicesine hayal oldu. Ramazan bayramından önce enflasyon yüzünden memura, emekliye yüzde dört enflasyon farkı zammı yapıldı diye konuşurken zamlarla, enflasyonla dört haftaya kalmadan buhar oldu. Kurban Bayramı öncesinde yapılan dört zamda Temmuz maaşları verilmeden maaşları eritti. Adeta kül etti. dört günde arka arkaya elektriğe, doğalgaza, L P G'ye, kiralara zam geldi dedi. İyi Parti Isparta Milletvekili Doktor Aylin Cesur ayrıca şunları söyledi.
Bugüne kadar yargı bağımsızlığı, yargı tarafsızlığı sağlayacağız, hak ve özgürlükleri koruyacağız diye dört yargı paketiyle milletin huzuruna geldiniz. İlk üçünde sonuç belli. İstanbul Sözleşmesi'nden hukuksuz çıkılmasından, ortaya saçılan iddialara harekete geçilmemesine kadar bakınca üzülerek söylüyorum, yargımız siyasetin güdümünde. Anketlerde de yargıya yüzde yetmiş güvenmiyorum sonucu çıkıyor. Komisyon görüşmelerinde idarenin kesin cevap vermediği durumlarda bekleme süresinin dört aydan iki aya düşürülmesini teklif etmiştik. Reddettiniz. Teklifimiz adaletin gecikmemesi için önemli bir teklifti. Şimdi her fırsatta ülkeyi dört dörtlük yönettiğinizi söylüyorsunuz ya. Hukuk olmadan bakalım nasılmış bu dört dörtlük yönetim? Ben bir dosya ve sayfa açacağım. Bundan önceki dört yılda vergide dört yapılandırma yaptınız. Vergi affı ile bazıları için vergisizlik yarattınız. Vergisini düzenli ödeyene ise dörtlü kazıktı bu. Ve devletin vergi toplama kabiliyetini kaybettiniz. yirmi yedinci dönemde dört farklı Merkez Bankası Başkanı ile çalıştınız. Piyasalarda dayanamadı. Dolar kuru dört yılda dört liradan fazla arttı.
Faiz sebep, enflasyon sonuç dediniz. Faiz lobileriyle en iyi biz mücadele ediyoruz dediniz. Ama son dört aydır yüzde on dokuzda dünyanın en yüksek faiz oranı bizde. Bugün her dört gencimizden bir tanesi işsiz ve iş arayan dört kişiden biri de üniversite mezunu. Bir maaş yetmeyince fazladan dört maaş alan bürokratların maaşları, dolar üç liranın altına düşmezse yüzüme tükürün diyen bir beyefendinin dört maaş alması ve olan bitenin yanında aslında bunlar uvertür. Dipnot düşeyim, düşmedi dolar. İlahiyatçı Nihat Hatipoğlu, rektörü olduğu üniversitede dört fakültenin de dekanı aynı zamanda. Boğaziçi'nin kayyum rektörü Melih Bulu göreve geldiği ilk dört ayda açık cezaevine çevirdi güzelim Boğaziçi Üniversitesi'ni. kırk yaşında Konya Selçuk Üniversitesi'nde rektör atanan Profesör Metin Aksoy gelir gelmez kırk yıla aşkın süre önce üniversiteyi kuran Demirel'in adını üniversiteden sildi. Ve iki bin yirmi birin dördüncü ayına kalmadan kırk gazeteci saldırıya uğradı. Yeni yıla kırık buruk girdi vatandaş ve dört ay içerisinde doğalgaza dört kere zam yapıldı. Bu son olur diye umdu vatandaş. Bir baktık her ay doğalgaza zam yapıyorsunuz. Son iki buçuk yılda konut fiyatları yüzde kırk dört arttı. Ev almak nicesine hayal oldu. Ramazan bayramından önce enflasyon yüzünden memura emekliye yüzde dört enflasyon farkı zammı yapıldı diye konuşurken zamlarla enflasyonla dört haftaya kalmadan hepsi buhar oldu gitti. Kurban Bayramı öncesi yapılan dört zam da Temmuz maaşları verilmeden maaşları eritti, adeta kül oldu gitti. Dört günde elektriğe, doğalgaza, L P G'ye ve kiralara zam geldi ve emeklinin alım gücü iki bin ikiden beri altın karşısında dörtte birine indi. Ama bayram ikramiyesine enflasyonun dörtte biri kadar zam yapıldı. Polis, öğretmen, hemşire ve din görevlilerinden oluşan dört tane meslek grubuna müjde denerek üç bin altı yüz sözü verdiniz. Hala tutulmadı ama unutulmadı da. E B A'ya erişemeyen dört milyon çocuğumuz vardı. Yine ne tesadüf ki her dört öğrencimizden bir tanesi E B A'ya erişim sorunu yaşadı. TÜİK'e göre kadınlarımızın yüzde kırkı, yani her on kadından dördü şiddete uğruyor. iki bin sekizde seksen kadın cinayete kurban giderken bu tam dört kat daha arttı ve senede dört yüzlere dayandı. Son dört yılda dört yüz dört bin vatandaşımız ülkeden ayrılıp başka bir ülkeye göç etti. Ve tüm uyarılarımıza rağmen kontrolsüz normalleşme kararı verdiğiniz bir Mart'tan itibaren vakalar dört haftada tam dört kat arttı. Takip eden on dört günde de ölümler dört kat arttı. Binlerce can yitirdik ve unutmuyoruz bunu da. yüz milyon doz Çin aşısı gelecek dediniz. Dörtte biri ancak geldi. Geri kalanı ne oldu henüz bilen yok.
Ve dört vakte kadar seçimle gideceğini anladınız, gideceğinizi. Milletin cebinden kuruş çıkmayacak dediğiniz ama milyarlarca lira hazineden para ödediğiniz şehir hastanelerinde İngiliz mahkemelerini yetkili kıldınız. Maliyeti bir lira iken yandaş müteahhitlere dört kat paraya yaptırdınız bunları ve dört yıl dahi işletemeden Danimarkalılara sattınız gitti. Yani kapitülasyonlara mahkum bıraktınız ülkeyi. Milletin hazinesine ve geleceğine çöktünüz. Kendi içinizden, kendi içinizden bir arkadaşınız çıktı. Dört önemli yapının, yargının, üniversitenin, bürokrasinin ve medyanın AK Parti'nin arka bahçesi yapılmayacağını söyledi. Böylece dört önemli değer, yani hukukun üstünlüğü, ortak akıl ve bilim, iyi yönetim ve basın özgürlüğü rafa kaldırıldı. İşte bu sizin hikayeniz. Böyle saf, böyle temiz. Ama vatandaşın dört ay daha dayanacak hali yok. İsteseniz de siz.
Tamamlayalım, tamamlayalım.
Çözüm mü? O da dörtlü tabii. Hiç merak etmeyiniz. Tüm medeni ülkelerde çözüm dört unsurda gizli. Demokrasi, insan hakları, hukuk devleti, basını ve insanı hür olmada gizli. Milletse artık sadece sizden bir şey istiyor, dört tane şey istemiyor. Biz de tek şey istiyoruz sizden. Dört yapraklı bir yonca kadar sade aslında bizim isteğimiz. Anlamı biliyorsunuz dört yapraklı yoncanın. Şans, inanç, umut ve aşktır yoncanın dört yaprağının anlamı. Biz inanıyoruz ki şansımız yaver gidecek, umutlu ve sevgi dolu insanlar ülkesi olacak, yeniden güzel ülkemiz ve iyileşeceğiz.